Değerli dostlar, bugün size bir soru sormak istiyorum. Soru şu: hangisi daha önemli? Peki önemli olan konu hangisi? Tansiyon. Biliyorsunuz kan basıncı ölçümü ve toplumumuzda özellikle bütün toplumun yüzde otuzu yüksek tansiyon hastası, elli yaş üzerindeki iki kişiden bir kişi de yüksek tansiyon hastası, yaş ilerledikçe tansiyon artıyor. Biliyorsunuz iki tansiyon var. Bir büyük tansiyon var, bir küçük tansiyon var. Hangisi daha önemli? Hangisini dikkate alalım? Niye bunu soruyorum size? Çünkü insanlar şöyle bana panik içerisinde geliyorlar. Diyorlar ki benim küçük tansiyonum üçe düştü. Ben ne yapmalıyım diyor. Diğeri diyor ki ya benim büyük tansiyonumla küçük tansiyonum arasında acayip bir fark var. Başkası diyor ki ya benim küçük tansiyonumla büyük tansiyonum eşitlendi diyor. Korkmalı mıyım diyor. Yani bu tür sorular geliyor. Hani bakıldığında gerçekten tansiyon bizim için önemli. Hem büyük tansiyon önemli hem küçük tansiyon önemli. Tabii bunu değerlendirirken tansiyonun doğru ölçümü de önemli. Sıklıkla yapılan hatalardan biri küçük tansiyonun yanlış ölçülmesidir. Yani sizde bir kapak hastalığı yoksa, bir kalp yetersizliği yoksa bakıldığında eğer küçük tansiyonunuzu siz üçlerde yani otuz milimetre civa vesaire çok düşük ölçüyorsanız muhtemelen yanlış ölçüyorsunuz. Bu nedenle özellikle tansiyon takiplerinde biz büyük tansiyonu biraz daha dikkate alıyoruz. Büyük tansiyonun kontrolü bizim için daha kıymetli oluyor küçük tansiyon oranla. Yani sorumuzun cevabı şu: büyük tansiyon mu daha önemli, küçük tansiyon mu daha önemli? İkisi de önemli ama hangisi birinci sırada? Büyük tansiyon daha önemli. Bir de şöyle bir nokta var. Derler ki küçük tansiyon kalbi daha çok zorlar. Böyle bir şey var mı yok mu? Gerçekten bakıldığında hem büyük tansiyon hem küçük tansiyon kalbi zorlar ama şöyle bir nokta var. Kalbin kan akımı daha çok küçük tansiyona bağlıdır. Yani sizin küçük tansiyonunuz çok yüksekse, özellikle gençlerde tek başına küçük tansiyon yüksek olabiliyor. Ne oluyor? Bu sefer kalp damarlarınızda yüksek bir basınç oluşuyor ve kalp damarlarınızda genişlemek, kalp damarlarınızda bozulma, damar darlığı oluşabiliyor. Bir diğer bir noktada eğer küçük tansiyonunuz çok düşükse bu sefer kalbin kan akımında yavaşlama olabiliyor ve buna bağlı olarak da yine, e, kalple ilgili sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Sonuca gel-, gelecek olursak bakıldığında hem büyük tansiyon hem küçük tansiyon önemli. Büyük tansiyon tek başına yüksek olabiliyor. Daha çok özellikle ileri yaşlarda oluyor. Küçük tansiyon tek başına yüksek olabiliyor. Daha çok gençlerde oluyor. İkisinin de tedavisi gerekiyor. Bakıldığında eğer küçük tansiyonunuz çok küçükse, çok düşükse muhtemelen ya yanlış ölçüyorsunuzdur ya da ciddi bir kapak hastalığı ya da kalp yetersizliğiniz vardır. Mutlaka muayene olun diyoruz. Sağlıkla kalın. Tansiyonunuzu ölçmeyi unutmayın. Hem sağ koldan hem de sol koldan mutlaka ölçün diyoruz. Hoşça kalın.